Body gotta do? What's body gotta What's body gotta do?
What?
Oğuz Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuz.
Ben, ben de Emre.
Ee, bugün sizlerle beraber Skywars'ın ilk bölümündeyiz. Evet Emre, gel kanki yanıma. Bir. Gel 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 atlayalım hadi. Bir, iki, üç atla.
Oza boğuluyorum, yardım et.
Geldin mi Emre?
Geldim.
Bir dakika, gemili var ya, orada mısın?
Evet evet oradayım.
Bak. Beni buldun mu? Beni gördün mü? Vurma, koru beni.
Tamam.
Ortaya git hemen.
Tamam. Hangi kola? Oğuz?
Efendim.
Ha, orada mısın? Tamam tamam.
Arkadaşlar e, bu bizim galiba altı veya yedinci videomuz oluyor. E, like patlaması yaşatalım. Ya zaten yeniyiz şu an. Hani mesela e, like attım, onun yirminin üstünü falan geçti mi hani beğenildi falan diyoruz. Direkt bir tane daha video falan çekiyoruz böyle ona göre. Ama beğenilmediyse hadi bir tane daha atıyoruz. Eğer o da beğenilmediyse bir daha atmıyoruz o videodan. Değil mi Emre?
Evet.
Bir arkadaşlar, Emre'nin de yeni bir kanalı olacak artık. Onlara da kanal ee, mesela O U E Uğur Oyun'da var kardeş kanallarda. Ona da abone olmayı olmayı şey, tercih ederim size yani.
Linkte bırakacağız adresini.
Ee, bir de e, Emre de şu an daha yeni olduğu için e, ona da atacağız. Evet Emre başlıyor. üç, iki, bir.
Geldim.
O da güzel videolar çekiyor. Onun da tipini falan görürsünüz. Hadi be. Pink mi var, ne var ha? Abi ne çıktı baksana Emre, kılıç mı? Abi hiçbir bok çıkmadı ya. Ben şurada yapayım da.
Ben direkt ortaya gidiyorum o zaman.
Bak ortaya gel, beni görürsün zaten.
Tamam tamam. Eşya da getiriyorum sana, bekle.
Kendime bir tane kılıç yaptım. Şu ayakkabıyı giyelim. Giy lan.
Bir tanesi yumurta atıyor, tutturamadı bir saatten beri.
Yumurta ki ne ara çıktı onlara ya? Kanka benim burada kimse yok lan. Allah gelmiş adam. Gel lan buraya puştun oğlu.
Bana bir tane.
Lan pink var. Öldürdüm. Demir çıktı kanki. Demir. Allah şunları giyelim. Altın elma şey var. Apple var. Altın.
Bende de var, bende de üç tane.
Kanki ortaya geldin mi sen?
Geldim geldim.
Ben de yol yapıyorum şu an.
Neredesin bak ona göre vurmayayım.
Bak. Tam böyle orta taraf yok mu, oradayım. Bak bu adam bir şey fırlatmış. Allah'ını sikeyim.
Çıktı Ozo. Işınlanabileceğim bir yere.
Küfür ettim lan. Ağzımdan çıktı. Ama bak biz burada iki kişi kaldık. Düştün mü?
Düşmedim düşmedim, adamla savaşıyorum. Öyle bir ping var ki vuramadım.
Ad- adam buradan yumurta fırlatıyor. Sıçacağım bunun ağzına gelirse.
Öldürdüm öldürdüm.
Ama bak ben geldim gemiye.
Ozo ping var ya, adam nerede, bir anda kayboldu. Öldürdün mü, ne oldu?
Allah chestlere topu boşaltalım şuradan. Yutmuşlar mı? Aha pantolon çıktı.
Ben yarısını aldım vallahi.
Ok çıktı. Yutmuş köpekler. Ok çıktı, elma çıktı. Başka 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 yumurta çıktı.
Gel gel bir tane al, yapıl atayım.
Allah, evet sensin ne o karşımdaki?
Benim benim. Ama çok pis lag var ya.
Allah öldün lan.
Nerede, öldün mü?
Neredesin oğlum?
Öldün mü oğlum, neredesin?
Sen neredesin?
Ha arkandayım arkandayım.
Pink var ya.
Aynen aynen çok var.
İkimiz kaldık lan.
Bekle o zaman, dur bir apple yiyelim.
Bak Emre şey arkadaşlar biz şimdi ee, bu bayağı bir erken oldu. Ee, bir tane daha çekeceğiz hem oyundan bu bittikten sonra.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Bir iki tane çekelim ya.
Bir dakika aynen ya zaten çekmezse olmaz. Bak kanka şu ortadan biraz uzaklaşalım. Bir dakika şu etrafı kapatalım mı? Düşmeyek.
Aynen aynen kapatalım dur.
Bak bazı yerler var ya şuralar mesela. Ya yüzde yüz alacaksın ama hadi bakalım. Sen kimsin oğlum ya? Burada koskoca.
Şurayı da kapatalım bekle.
Yeter ya. Şurayı kapatma o kadar. Kapatma oğlum.
Şimdi abi bir, iki, üç dediğimiz neredesin? üç dediğimizde başlayacağız.
Ben kapatıyorum buraları dur.
Tamam. bir.
Bir dakika bir saniye. Ha şurayı kapatayım. Düşmeyelim. Sus lan dur. Oklama Emo ya. Oklamak yok.
Oklamıyorum oklamıyorum.
Ne <laughs> elindeki ne? Sopa mı?
Tamam tamam hadi. Hadi hadi. bir, iki, üç başla.
Baba baba. Allah belanı vermeye. Geber. Taklaya gel. Taklaya gel oğlum. Aldım seni. Lan.
Allah ne oldu?
<laughs> Öldürdüm. Öldürdüm.
Öyle bir ping var ki yukarı baktım, gördün değil mi?
Gör. <laughs> Gel gel bak. Kenardayım ben. Az önce buluştuğum yerdeyim. Bak bak.
Dur bakayım bir.
Gel gel.
Tamam oldu oldu tamam.
Gel. Heh. Bak atlıyorum.
Gel bak.
Gel geliyorum ben arkandayım ben senin.
Neredesin neredesin?
Bak gel bu köşeye. Geldin mi? Bir, iki, üç.
Gel geldim. Neredesin?
Atla atla atla.
Atladım.
Heh geldim tamam. Allah Allah bu niye ikili lan?
Yanımdasın Ozo.
Hani? Aha kanki selam.
Abi ben de skin yapayım ya. Buldum hem o şey falan. Adres.
Yine yap işte ya. Skin bul bir tane.
Şey, hayal bir tane pro- e, program değil aslında bu site.
Hı.
Oradan ayarlayabiliyorsun istediğin gibi. Sonra onu dos e, dosyalara kuruyorsun oradan. Lap lap lap.
O zaman Survival'da çekelim.
Çekeriz kanki. Bugün arkadaşlar bugün üç tane dört tane atacağız galiba bugün video.
Video.
dört değil beş de atarız ama arda arda mı atsam acaba?
Ama vi-, beğen, beğeni olmazsa boş yere. Bari bir on on beş.
Ya arkadaşlar biz beğeniden para kazanmıyoruz aslında. Beğeni falan diyoruz ya. Para kazanmıyoruz biz onlardan.
Ne kazanıyorsun?
Yani para kazanmıyoruz abi, basbayağı yani bunları sevmiş misiniz diye bakıyoruz, anladınız mı Emre?
Aynen aynen.
Bak Emo direkt benim yanımdaki yanıma gel. Allah.
Tamam suya atlayayım bir. Heh, tamam.
Suya atlamasan da vurmuyordu biliyor musun?
Ne olur ne olmaz ya.
Oğlum bak direkt adam bana yol yapsın onun ağzına. Baba daha yeni düşüyor kıt. Dur onu biraz oltalayayım. Vurdum. Allah düşür. Emo gel lan yanıma.
Geldim dur chest yapıyorum. İki tane kılıç yapıp geliyorum sana da.
Bende var kılıç.
Dur o zaman kendime bir tane kılıç yapayım bekle.
Altın elma buldum. Şu çakmak taşını alalım da abi ya. Adamlar geldi, yardım et hemen.
Ya çok pis lag var oğlum. Heh, tamam.
Ben geliyorum yanına. Ortaya gideriz oradan.
Gel.
Gel. Ne oldu oğlum, sen daha yeni mi seçiyorsun? Bende var demir şey. Kanka ben ne yapayım?
Dur şu adamı yol yapalım.
Allah Allah dur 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 dur. Hangisi yol yapıyor?
Şu şu. Şunu yol yapalım.
Dur. Kanka şunu öldürsek aslında gelsen bana. Allah geldi. Emo yardım et. Burada burada.
Tamam ben buradayım, geldim geldim.
Lan burada burada gel.
Geldim geldim. Aa birisi bana şey yaptı lan. O da bana attı lan.
Olta mı oğlum? Bir şey olmaz.
Gitsek mi acaba? Ben bir çılgınlık yapıp gidiyorum.
Allah adam şeylik yaptı. Geldim. Vur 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 vur. Allah sana vurdum.
Ya çok pis lag var ya.
Bir şey olmaz lan. Öldürdük mü?
Kime vuruyorum ben?
Dur. Benim altın elmayı <laughs> öldürdü mü seni?
Kime vurduğumu şaşırdım o zaman. Öldürdüm öldü.
Dur ben vur. Allah kaçtı ya abi. Bu ne ya?
Ya çok pis lag var.
Allah belanı vermesin.
Öldün mü?
Ben ölmedim de. Lag var. Allah geldi piç.
Hadi ben bekliyorum seni lobide.
Bir saniye. Aha öldürdüm. Aha salak. Ha ha ha. Pantolonu giyelim. Ben ne yapayım? Ben ortaya gidiyorum o zaman.
Git git ben burada.
Normalde arkadaşlar biz şey ee, hani oyuna girdiğimizde kim düşerse biz gene atlıyorduk ama bu video olduğu için bir de videoda ben çekiyorum değil mi Emo?
Evet. Ben o zaman, o zaman bir tane oyun ata koyuyorum. Sen gelese kadar.
Atma Emre.
Hemen sen geldin mi söyle bana çıkayım.
Ha, biter Emre o yüzden. Şimdi biter zaten ya.
Ben çıkar.
Dur adamı öleceğim galiba. Adam çünkü demir set.
Şey varsa, ok varsa okla ilk önce.
Yok lan, ortada vuruyorum ona şu an. Allah belanı vermesin ipine. Gel buraya. Kaçıyor, kaçma lan. Kaçma lan. Ne oldu? Bir şey bırakmadık bir chestlerde.
Sömürdü ipne.
Bu ne ya? Kaptı ibine kendine. Baba bir de bakıyoruz bu. Dur ben seni yumurtalayayım buradan. Ananı sikerim atma. Oha işlemiyor adama. Aa düştü mü? Düştü lan. Allah. Allah belanı vermesin. Lan köpek.
Kim düştü?
Düşmedim düş. Ah, düşüyordu baktım benim üstüme geldi direkt.
Vay orospu çocuğu.
Öldüm ya.
Hadi gel gel o zaman, neredesin?
Bir son bir tane daha mı çekelim? on bir oldu Emo. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.